Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benim burada ilk günüm. Bugün evden taşınıp okulda da yatacağım. Birkaç gün. İşte burası. Buralara birkaç gün önce gelmiştim. Ama evden alıp çantamı aldım. Böyle işte yatağım. Şimdi birazdan zil çalacak. Yani okula gideceğim. Öyle işte geçecek. Tabii burada paralarım var. Ben derse gidiyorum, zil çalmıştır. Arkadaş benim karnemi almış ya. Yo, ben karne almamıştım ki. Yok, almıştım. Eski karne. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Ben derse gidiyorum. Diğer videoda size ders videosu çekeceğim. Görüşürüz. Ne videosu çekiyorsun ya?